Sevgili gençler, hepinize merhabalar. Felsefe tarihinin altıncı soru bankamızın seksen dördüncü testinin çözümlerinde sizlerle beraberiz. Hemen ilk sorumuza bir bakalım. Bu durum felsefenin hangi özelliğiyle ilgilidir? Platon etik, estetik, epistemoloji gibi felsefenin birçok alanı ile ilgilenmiştir. Platon felsefenin çeşitli alanlarına ilişkin görüşlerini sunarken varlık felsefesine bağlı kalarak bu açıklamaları yapmıştır. Bak, felsefenin birçok alanına tek bir temele bağlı kalarak açıklama yapması ki onun özellikle idealar evreni ve nesneler evreni görüşünden yola çıkarak diğer alanlara ilişkin görüşlerini ifade etmesi felsefenin sistemli olma özelliğiyle doğrudan nedir? İlişkilidir diyeceğiz. Bu da bizi Adana cevabına götürecek. Aristoteles'e göre mutluluk ulaşılabilecek bir hedef değil, bir hedefe ulaşma etkinliğidir. Bu tanıma göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? İnsan küçük şeylerle mutlu olmayı bilmelidir. Bu epikürcü anlayışın görüşü. Mutluluk kural tanımadan ulaşılması gereken bir erektir. Mutlu olmaya çalışmanın kendisi mutluluktur. Evet, aslında mutluluk için yolda olmak mutluluğun ta kendisidir der Aristoteles. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Ceyhan olur. Bu parçadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Aristoteles'e göre varlık madde ve formdan oluşur. Madde nesneler evreninde yer kaplayan varlıklar, form ise var olanın içinde olup ona şekil veren varlıktır. O zaman Aristoteles'e göre madde nedir derse, madde mantıken baktığınızda sevgili gençler, madde artı formun birbirini tamamlamasının sonucudur. Dolayısıyla burada gideceğimiz nokta Ceyhan seçeneği olarak tanımlanabilir. Bu parçada hareketle ütopyalarla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Platon'un Devleti ütopik bir yapıttır ve şimdiye kadar da hoşlanarak okunan bir roman olmaktan öteye geçememiştir. Bu parçadan hareketle ütopyalarla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Bilimsel yöntemlerle irdelenmiştir. Bugüne kadar gerçekleşmemiş toplumsal bir düzene özgörüştür. Evet, siyaset felsefesinde ütopya ve distopya kavramları son derece önemlidir. Ki Platon'un Devleti de buna bir örnektir. Çok beğenilse de kitapta okunmaktan öteye gidememiştir. Yani hayata geçmemiştir.
Buna göre Platon ve Aristoteles'in varlık anlayışları arasındaki fark aşağıdaki seçeneklerden hangisiyle ilgilidir? Platon varlıkların asıllarının idealar dünyasında olduğunu ve bizim gördüklerimizin birer yansıma olduğunu iddia eder. Buna karşılık Aristoteles ise görünenler dışında ayrı bir dünyanın varlığını reddeder. Ona göre varlıkların asılları veya özleri bizzat varlıkların içindedir. Bak, Platon idealar ve nesneler evreninden bahsederken Aristoteles öz kavramından bahseder. Şimdi varlık anlayışları arasındaki fark nereden geliyor? Dikkat et. Varlığın özünün içkin olup olmamasından, yani varlığın içinde mi değil mi sorusu. Platon ayrı bir yerde olduğundan bahsederken Aristoteles ayrı bir yerde olduğunu reddeder. Varlığın gerçek dünyadaki varlığın içinde öz bulunduğunu vurgular. Dolayısıyla varlığın özünün içkin olup olmaması burada farkı ortaya koyar diyeceğiz. Bu parçadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Yunan felsefesinde düşünme iki aşamalı olarak gelişmiştir. Birincisi kendiliğinden yaratma, diğeri ise şüpheci düşünme ve tekrar aşaması. Birincisi metafiziğe, matematiğe ve senteze, ikincisi eleştiriye, analize ve bilimin hayata uygulanmasına ayrılmıştır. Şimdi hangisine ulaşılabilir? Doğru bilgi faydalı olandır. Bu pragmatist bir görüş. Doğru bilgiye ulaşmada genel geçer bir ölçüt yoktur. Mutlak bilgi reddedilmiştir. Doğru bilgiye ulaşılamaz. Doğru bilgi aklın ve deneyin birleşmesiyle elde edilir. Bu görüş aslında bizim için Kant'ın kritisizmine uygun bir görüştür. Burada vurgulanan da budur. Bu da bizi Denizli cevabına götürecektir. Platon'un bu görünüşünden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşabiliriz? Güzel kadın kendinden daha güzel bir kadının yanında çirkindir. Oysa güzellik ideası her zaman ve her yerde kendisiyle özdeştir. Şimdi hangisine ulaşabiliriz? Her bireyin güzellik ideası farklıdır. Gerçeklik görecelidir. Güzellik ideası herkeste bulunmaz. Güzellik ideası değişmez. İşte burada bak. Güzellik kavramı nerede? İdealar dünyasındaki güzeli ifade eder. Gerçek olan da buradaki güzeldir. Gerçek dünyadaki güzel kavramı, idealar dünyasındaki güzel kavramı tartışılmazdır. Ama nesneler evrenindeki güzel kavramı görecelidir. Bizim için güzellik ideası değişmez ve gerçek olan odur.
Bu parçadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Platon'a göre çevremizde gördüğümüz hiçbir şey kalıcı değildir. Kalıcı olmayan ve sürekli değişen bu şeyler hakkında kesin bilgilere sahip olmak mümkün değildir. Oysa kesin ve değişmez olan sadece akıl yürütmeyle kavranabilen idealar hakkında kesin bilgilere ulaşmamız mümkündür. Şimdi ulaşılamaz. Hangisine ulaşılamaz? İnsan mutlak varlığın bilgisine ulaşabilir. Evet, nerededir? İdealarda. Doğru bilgiye ancak akıl yoluyla ulaşılabilir ki zaten Platon rasyonalisttir. Duyuların bilgisi akla uygun bilgidir. Hayır, tam tersi duyumculuğu reddeder. Kesin bilginin konusu ideadır. Gelip geçici olan şeylerin bilgisine güvenilmez. Platon duyumculuğu reddeder. Duyuların insanı yanılttığını ifade eder. Gerçek olanın idealarla ilişkili olduğunu kabul eder diyeceğiz. Bu parçadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Aristoteles nesnel gerçekliğin sadece tümelleri anlamakla bilineceğini söyler. Tümelleri anladığımızda tek tek şeyleri tümelleri ilişkilendirerek anlayıp açıklayabiliriz. Bak, neyi savunuyor? Tümden gelim vurgusunu savunuyor. Bunu savunan şey ne? Dedüksiyon. O zaman nesnel gerçekliğe ancak neyle ulaşabiliriz? Dedüksiyonla, yani tümden gelim algısıyla ulaşabiliriz. Bu da bizi Adana cevabına götürür. Buna göre Demokritos'un varlık görüşüyle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Demokritos tatlı, acı, sıcak, soğuk, renk ancak zihinde vardır. Gerçekte ise atom ve boşluktan başka bir şey yoktur der. Bak, Demokritos materyalisttir, atomcu bir filozoftur. Dolayısıyla ona göre varlık dediğin şey soyut olamaz. Varlık dediğin şey somuttur ve nedir? Maddeseldir. Tüm materyalistlerde olduğu gibi Demokritos'un ortaya koyduğu görüş de bunu destekler zaten. Demokritos'un varlık görüşü materyalizmden dolayı somut ve maddeseldir. Bu da bizi Ceyhan cevabına götürür. Bu parçadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşabiliriz? Platon'un Ütopyası'nda devlet üç sınıftan kurulmuştur. Yargıçlar, askerler ve çömlekçiler. Yargıçlar devleti yönetip adaleti gerçekleştirirken askerler devleti korur ve işçiler de devleti besler. Şimdi hangisine ulaşabiliriz? Devlet belli bir zümrenin çıkarlarını gözetmelidir. Hayır. Halk kendini yönetebilir ve toplumsal örgütlenmelere gerek yoktur. Hayır. Toplumsal düzenin sürekliliğini bireyin sınırsız özgürlüğüne bağlıdır. Hayır. Toplumdaki her kesim farklı bir görev üstlenerek toplumun sürekliliğini sağlar. İşte burada dikkat et. Diyor ki yargıçlar, askerler ve işçiler yani çömlekçiler. Yargıçlar yönetir, askerler korur, çömlekçiler çalışır. Herkes bir görev üstlenerek o devletin devamlılığını, sürekliliğini sağlar. Bu da bizi Denizli cevabına götürür. Buna göre Stoacıların görüşleriyle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Stoacılara göre erdem bilgeliktir. Bilgelik, insanın kendini doğanın bir parçası olarak görmesi ve doğanın işleyişine ayak uydurması ile mümkündür. İnsan tam olarak doğaya uygun yaşamalıdır. Doğada her şey zorunlu yasalara bağlıdır. Rastlantı yoktur. İnsan da bu zorunluluğun bir parçası olduğunu bilirse erdemli ve özgür olur. Hangisine ulaşılamaz? İnsan doğaya uygun yaşadıkça özgürleşir. Doğada her şey belli bir düzene bağlıdır. İnsan doğal zorunluluğun bir parçasıdır. Bilgelik insanın evrenin işleyişine ayak uydurmasıdır. İnsan doğal zorunluluktan bağımsızlaşabilen tek varlıktır. Hayır, insanın bağımsızlaşabilmesi doğayla özdeşleşebilmesine bağlıdır der Stoacılar. Dolayısıyla bakış açıları aslında e, panteist anlayışa da yakındır. Sorumuzun doğru cevabı Edirne seçeneği olarak tanımlanabilir. Evet sevgili gençler, felsefe tarihinin altıncı soru bankamızın seksen dördüncü testinin çözümlerini tamamladık. Artık son dört testimiz, hemen yedinci felsefe tarihi testimizin çözümlerine geçelim.